Amerika Birleşik Devletleri, ABD, 26 Ağustos 2025 tarihinde Türkiye'nin de aralarında bulunduğu 10 ülkenin korozyona dayanıklı çelik, CORE ürünlerine yönelik anti-damping ve telafi edici vergileri kalıcı hale getirdi. Bu karar ABD Ticaret Bakanlığı tarafından yapılan incelemeler sonucunda alındı ve Türkiye'ye uygulanan anti-damping vergisi oranı %15,18 olarak belirlendi. Bu karar Türkiye için ne anlama geliyor? Olumlu yönler: yerli üreticilerin korunması. ABD'nin dumpingli fiyatlarla yapılan ithalatı engellemesi, Türk çelik üreticilerinin haksız rekabetten korunmasına yardımcı olabilir. Ticaret ilişkilerinin düzenlenmesi. Bu tür önlemler uluslararası ticarette daha adil bir rekabet ortamı yaratılmasına katkı sağlayabilir. Olumsuz yönler: İhracatın azalması, ABD'ye yapılan çelik ihracatında ek vergilerin uygulanması, Türk çelik üreticilerinin bu pazardaki rekabet gücünü azaltabilir ve ihracatın düşmesine neden olabilir. Ekonomik etkiler. İhracatın azalması, Türkiye'nin dış ticaret dengesini olumsuz etkileyebilir ve sektördeki bazı firmaların gelirlerinde azalmaya yol açabilir. Sonuç, ABD'nin Türkiye'ye yönelik anti-damping vergisi kararı, yerli üreticilerin korunması açısından olumlu bir adım olarak değerlendirilebilir. Ancak bu kararın uzun vadeli etkileri, Türkiye'nin çelik sektörünün ABD pazarındaki rekabet gücünü ve genel ekonomik dengelerini nasıl etkileyeceğiyle doğrudan ilişkilidir. Bu nedenle Türk çelik sektörünün bu durumu nasıl yöneteceği ve alternatif pazarlar arayışına girip girmeyeceği önemli olacaktır. Bu gelişme, Türkiye'nin dış ticaret stratejilerini gözden geçirmesi ve ABD pazarındaki rekabet gücünü artırmak için yeni stratejiler geliştirmesi gerektiğini göstermektedir.